Hata problemleri ikinci sorudayız. Sıkılmış taze meyve suyu satan Ezgi 100 mililitre ve 120 mililitre ölçülerinde iki bardak kullanıyormuş. Bir yüzlük var mililitre, bir de 120 mililitrelik bardaklarımız var. Bir market sahibi satmak için Ezgi'den 10,8 litre yani 10.800 mililitre meyve suyu sipariş etmiştir. Ezgi 120 mililitrelik bardakları kullandığını düşünerek, şimdi 120'lik kullansaydı ne yapacaktı Ezgi? 10.800 bölü 120 eşittir 90. Böldüğünüz zaman göreceksiniz. 90 tane bardak kullanması gerekiyordu. Ama Ezgi ne yapmış? 100 mililitrelik bardakları kullanmış. O halde 90 tane bardak kullanacağını bildiği için 90 çarpı 100 bu adama 9 litre meyve suyu satmış. Hata yaptığını fark eden Ezgi 120 mililitrelik bardakları kullanarak eksik, gerçekten bu sefer 120'yi kullanıyor. Eksik verdiği miktar kadar meyve suyunu market sahibine vermiş. Şimdi eksik ne kadar verdi? 1800 mililitre. Çünkü şuradan 9 litre ya da 9000 mililitre kullanmıştı. O zaman 1800 bölü 120 şöyle bölersek 180 bölü 12'den de 15 bardak gelecek. Buna göre Ezgi bu markete toplam kaç bardak meyve suyu satmıştır? Başlangıçta 90 bardak, sonra 15 bardak, yani B şıkkındaki 105 bardak meyve suyu satmıştır market sahibine.